Merhaba, iyi akşamlar herkese. Bugün Steam'de yeni çıkmış bir oyun, Big Helmet Heroes'u deneyeceğiz. Demosunu şimdilik deneyeceğiz. Biraz yayından önce baktım, tatlı bir oyun. Benim hoşuma gitti çok. Beat 'em up tarzında bir oyun ama çok tatlı bir oyuna benziyor. Hem grafikleri çok tatlı hem oynanışı da keyifli. Şimdi beraber bir deneyimleyelim. Zaten oynadıkça gerçekten içine çekiyor. Çok keyifli bir oyun. Şöyle hemen hızlıca başlayalım. Eğer keyif alırsanız ben hani devamında oynamak isterim aslında bu oyunu. Şöyle çift sıçrıyor. Hoppa. Joystick'le oynanıyor. Joy-Con'la. Controller'la daha çok deneyimlemiş insanlarda. Controller'la daha keyifli. Şöyle bir ufak hoppa. Kombolar çok keyifli. Oyunda bugün çıktı doğru hatırlıyorsam. Çıkar çıkmaz yani çok fazla kişi oynamamış tabii, daha çok erken. Ama yorumları falan gayet iyiydi. Sanırım Steam'de 90'lara kadar gelmiş. Şu özellikle sersemletme çok önemli. Çünkü bir ilerleyen zamanlarda çok oyun zorlaşıyor. Yani öyle çok beat 'em up tarzında ama kolay bir oyun yapmamışlar açıkçası. O yüzden özellikle şu kalkanla yaptığınız combo çok önemli. Şöyle etrafla da iletişim fena değil. Bu arada şuradan göstereyim şöyle. Yani uzaktan da atabiliyorsunuz ama çok yani yakın dövüş daha çok hoşuma gitti. Bittikten sonra otomatik olarak elindekini bırakıyor. Böyleyken de bu arada hani, üst bir tuşla yine uzaktan ranger çalışıyorsunuz. Diğer tuşla da isterseniz yakından devam edebiliyorsunuz savaşmaya. Etraftaki hedefleri de vuralım. <laughs> Yani çok keyifli bir oyun olmuş. Şöyle yakalayıp atalım. Hop. <laughs> Şöyle alıp köprüden aşağı da atabiliriz ama şimdi tutamadım. Heh. Gel bakayım. Şöyle köprüden aşağı atalım. Gel sen de. Seni de atayım. Yani alıp fırlatmak böyle kenarda köşede kuytuda bir yerdeyseniz çok cazip. Fırlatın gitsin aşağıya. Ufak FPS düşüşleri var. Onu anlayabilmiş değilim. Zaman zaman herhalde oyun daha yeni çıktığı için çok da yadırgamadım. Şimdi burada şöyle bir skillimiz var. Ona basınca koyunlar geliyor. Hoppa. Silip süpürüp gidiyorlar. Şu elma ile gücümüzü dolduruyoruz. Şöyle dodge, R, L, hoppa. Şimdi gördüğünüz gibi ufak FPS düşüşleri oluyor. Dediğim gibi herhalde oyun yeni çıktı hala sonuçta. Oh, kalabalık burası. Burası kalabalık. Gelin. Koyunlar yardım edin bana. Şöyle elmalarla canımızı dolduruyoruz. O spreyler de bizim bu super power dediği özelliği aktif ediyor. Yine hop. Oyun içerisinde böyle farklı nesnelerle de mesela şuradan tavayla da dövebiliyorsunuz. Böyle pat pat tavayla kafasına kafasına vurabiliyorsunuz tavayla da. Ya da işte mesela şurada bir ne bu? Ha, elektrik çarpıyordu bu da. Yani elektrik mesela bayağı güçlü ama ben oynadığım kısımda ateşi daha şey buldum. Daha güçlü buldum. Bakayım şuradan geçebiliyor muyum? Geçemedik. Şöyle çarptıralım. Mesela elektrik daha güçlü. Vurduğu anda bitiriyor. Pardon. Ateş daha güçlü. Vurduğu anda bitiriyor. Elektrik çarpıyor sadece. O kadar etkili değil.
Şimdi devam edelim bir sonraki bölüme. Her bölüm sonunda böyle işte şu kadar dakikada bitirdiniz, şöyle yaptınız. Klasik beat 'em up oyunu yani. Ama hoşuma gitti yani, bir keyifli oynaması. Şuradan şöyle geçelim. Koyunlarla bir iletişimimiz var. Şöyle dediğim gibi zaten size gelip yardım ediyorlar. Şöyle sevdiğiniz zaman etraftan size çiçek atıyorlar. Şuradakileri alalım. Hop. Ya mesela şunu da alabiliyorsunuz ama etkili evet ama çok yavaş. Yani siz onlara vurana kadar onu ancak şöyle kullanmanız lazım. Şöyle göstereyim. Yani zıplayıp tepelerine tepelerine vuracaksınız. Yoksa öbür türlü yoruyor. Sen ne yapıyorsun burada? Gel bakayım. Alıp fırlatmak da keyifli. Sen uyuyor musun? Gel bakayım. Böyle kalkanlı olanlar biraz daha güçleri fazla oluyor. Ha, iyi dayak yedik ya. Çekil git. Ölmedin mi hala? Şunları şöyle alıp fırlatmak da güzel oluyor da şu anda ihtiyacımız yok ona. Bu da ikinci karakter oyundaki. L1'e basarak ona geçebiliyorsunuz. Şöyle sevelim yine. At bir şeyler bana. Teşekkür ederim. Mesela bununla da böyle paspasa da vurabiliyorsun kafalarına kafalarına falan ama dediğim gibi yine de çok bazıları güçsüz kalıyor. Bazı Bunun bu dönme skill'i keyifli. Etrafına yayarak vuruyor çünkü. Şurada bir yerden geçiyorduk sanki, evet. Burada. Şuradan çiçek toplayalım. Ah, ıskaladık. Şu elmayı alalım. Hoppa, vurma, dur, kaçıyorum, kaçtım kaçtım kaçtım, vurma. Ya ölmedim mi hala? Öl artık ya. Bütün harita seni mi döveceğim ya? Şundan şunu alalım. Şunları kırabiliyoruz değil mi? Kırdım, kırdım. Gel bakayım sen. Şunu şöyle fırlatalım. Kalkanlılar çok ciddi de zor ölüyorlar kalkan alanlar. Sizde kalkan var da bende yok mu arkadaşım? Öldü. Şimdi şuradan şunu azıcık sevelim. Mıncırınca çiçek atıyorlar. <clears throat> Şurada da varlar ama onların yanına gidebiliyoruz mu acaba? Aha, geçtik vallahi. Sizi de mıncıralım. Yok, sizi mıncıramıyoruz. Sizi mıncıramıyoruz. Tamam, gel geriye. Haritadan çıktın, gel. Hı. Sen de kıralım. Bazı yerlerde mesela haritadan, ekrandan çıkıyor. Dedim ya, ufak tefek şeyler var. Daha yeni çıkmış bir oyun sonuçta. Onları da yavaş yavaş toparlayacaklardır. Ama keyifli bir oyun yani. Yani uzun zamandır beat em up oyunu oynamıyordum. Belki de bana o yüzden bu kadar oynaması keyifli geldi.
Hadi öl artık ya. Aa, Ranger geldi, gel buraya. Aa, vurdu bir de bana. Vay, arkamdan vuruyor. Çakala bak. Şimdi mesela bakın onlar arkam geri haritada kaldılar. Göremiyorum. Bir de üzerine dayak yiyoruz görmediğimiz için. Öldün mü sen de? Ölmüş. Ha, çiçek kaldı. Sizi de sevelim mi ya? Dur bakayım, sizi de bir sevelim. Gelin böyle. Ha, sağ olasın. Sen de severim. Gel sen de seveyim. <laughs> Enteresan bir oyun ya. Hı. Mesela şu asa gerçekten güçlü. Şöyle göstereyim. Pardon bu. Ha, okmuş pardon bu. Yakarak gidiyor. Patlatıyor. Direkt patlatıyor. Bir tane asa var bir de. Doğru hatırlıyorsam bu hangisi? Ha, bu şey atan, bunu alalım, devam edelim. Şöyle. Oh. Allah, yandık, kaç. Şöyle atlayarak geçiyoruz buradan. Dur dur dur. Biraz pop işimiz yandı. Hı, balta ha. Ne göremedim ne olduğunu. Buradan nasıl geçeceğiz? Zıpla üstte. Ha. Buradan zıpla. Ha, baltanın üzerine uçtuk. Şimdi bir karakter geçişi yapmamız lazım. Canımız çok azaldı. Şunu alalım. Bir de seni sevelim azıcık, gel.
Şunları bir yıkalım bakayım ne vereceğim. Şunu bir bırak ya. Rahat rahat dövelim şuraları. Hı. Şunu alalım. Ya atladım ama oradan ya. Kaç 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 kaç. Hı. Of. Of. Yani çarparak geçeceğiz. Koş. Hı. Böyle sizi patlatarak geçelim. Hı. Elmayı aldık. Ya oyunun başında elmalar çıkıyor bol bol ama sanmıyorum ileride o kadar çıkacağını. Böyle gidiyorum ama nereye, geri mi döndüm ben? Acaba nereye gidiyorum? Yani geldiğim yere döndüm. Yine mi siz ya? Lanet yer. Ah. Şuradan geçip o zaman yukarıya çıkmam lazım. Koş koş koş. Koş koş. Kaçtım. Ops. Of, sıkıştım kaldım orada. Hah, çıktık. Diğer karaktere geçelim. Şuradan o zaman aşağı bir yere dönmem lazım. Aynı yere geldik. Şu tarafa dönelim bakalım. Sen ne yapıyorsun orada? Nereye gizlendin? Görmeyecek miyim ben seni? Gelin buraya. Ya o tarafa değil, öbür tarafa gidin ya. Şuradan şu silahlardan alalım. Dur dur dur, vurma. Elmayı al. Ha.
Of, şu üstten geçen çok fena vuruyor. Ne bu? Ha. Puh. Ha, donduruyormuş bu, güzel. Ya seni almak istemiyorum, çok yavaşsın ya. Gel böyle. Yine mi sen? Çekil. Hah, koyun. Bir yere geldik sonunda. Nereye gideceğiz? Uf. Öldün mü? Ölmüşsün. Yok, bu tarafı gösteriyor. Bu tarafa gitmek doğru mu? Yanlış mı acaba? Şu beat 'em up oyunlarını bu şekilde oynamayı da hiç sevmiyorum ya. Bu açıdan. Şöyle bununla vurayım kafamda, azıcık yakayım sizi. Bakın ateş daha etkili. Tek vuruşta damage vermeye devam ediyorsunuz. Hadi öl artık ya. Gidiyoruz bir yere ama. Hayra mı gidiyoruz? Başka bir yere mi gidiyoruz? Canımız da azaldı. Buradan çıkabilecek miyiz acaba? Ha, bir şey buldum, gel. Of. Aha. Boss'a geldik. Oo. Komboyu kesemiyorsunuz. O biraz sıkıntı. Nereye gittin birader? Ne yaptığını görmüyorum orada. Gel buraya. Canını mı dolduruyor? Ne yapıyorsun orada? Of. O yanına adam çağırdı.
Karakter değiştirelim. Çok fena vurdu. Aldık artık seni ya. Kaçarın yok baba. 11 canın kaldı yani. Bir zahmet. <laughs> Level complete. Damage 1152. 16 dakikada temizlemişiz. Demoyu ne kadar sürdürüyorum bilmiyorum yani. Keyifli bir oyun aslında. Tam sürümü alınabilir. Ha, devam ediyoruz. Güzel. Bu daha ne kadar gidiyoruz acaba? Nereye gidiyoruz? Oo, paralar paralar. Kır kır. Hı. Of. Of. Biraz daha geniş açı alabilir ya. Engeller bir anda karşınıza çıkıyor. Nereye gittin ya? Haritadan çıktı adam. Ha, bunu atacağız. Ama oraya atmayacağız herhalde. Yanlış yere attım muhtemelen. Oo. Baba intihar komandosu ya. Gelin bakayım şunları temizleyin. Beni temizleyecekler yoksa. Aa, sen ölmedin mi sen? Şimdi yukarıya şuradan mı çıkacağız? Bakayım. Hop. Ha, çıktım. Sen ne işe yarıyorsun?
Yukarıya çıkamıyorum ama. Aha, hop kaç. Ha, koyuna çeviriyor. Tatlıymış. Lan buraya niye bıraktın? Gel buraya, gel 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 gel, hoppa. Bomba atmayı beceremedim ya. Dinamitleri koymuşlar oraya. Sinir oldum. Bunun ultisi de güzelmiş aslında. Olduğu yerden kendi sıkıyor. Keyifli bir... Bu ne? Ya. Baba olduğun yerde de patlama ya. Şansıma sizi atacağım aşağıya da tutamıyorum ki. Gel lan buraya. Gel. Git bakayım. Aha, kaç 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 kaç. Dönerek vurdu. Keyifli. Of, olduğu yerde patladı. Ya arkadaş. Gidiyorduk az kaldı ya. Çekil. O neymiş öyle ya? Orada bir şey var. Ohohoho. Çok garip silahlar var ya. Bu ne böyle? Ya. Adam bana çarptı ya. Ya git. Öleceğiz şimdi. Git. Ha, ölmedim. Ölmedim ama çok yakınım diyebilirim. Bu sefer gittim. Ha. Restart level dediğimde bölüm başlatıyorsun tekrar.
En baştan, bölümün başından başladı. Yani keyifli bir oyun gördüğünüz gibi. En azından hani vakit geçirmeli, keyifli bir güzel bir oyun yapmışlar. Ben çok hoşuma gitti. Size de yayında denemek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Demosuna kısaca baktık. Ama normal tam oyun tam sürümü alınabilecek keyifli bir oyunmuş. İyi akşamlar herkese. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.